Squid Game üçüncü sezonu izlediyseniz, bu sezonun oyunlarının ne kadar çılgın olduğunu bilirsiniz. Ancak dikkatli bakarsanız, oyunlar düşündüğünüzden daha derin. Squid Game üçüncü sezonun tüm oyunlarını inceleyeceğiz, bu yüzden abone olmayı unutmayın ve başlayalım. Saklambaç. Dördüncü oyun, çarpık bir saklambaç versiyonu. Çocukça bir oyun alanı tekerlemesiyle değil, bir sakız makinesinin soğuk tıkırtısıyla başlar. Her oyuncu kırmızı veya mavi bir top alır, bu da onların rolünü belirler. Kırmızı topları olanlar bıçaklarla donatılmış ve karanlık bir görevle arayanlar olurlar. Mavi topları olanlar ise anahtarlar verilen ve geniş bir labirent arenada kaybolmak için kısa bir süre öne geçen saklananlardır. Zamanlayıcı başlamadan önce pazarlık için bir pencere açılır. Oyuncular rollerini değiştirebilir, bu da hemen korkularını ve stratejilerini ortaya çıkarır. Hamile oyuncu ikiyi koruma içgüdüsüyle hareket eden oyuncu üç yüz otuz üçü arayan rolünü üstlenmeyi teklif ederken görüyoruz. Planı bir öldürme gerçekleştirerek kendi hayatta kalmasını sağlamak ve böylece oyunun geri kalanında onu korumaktır. Benzer şekilde genç oyuncu sıfır sıfır yedi annesinin öldüremeyeceğinden korkarak onunla rol değiştirmeye ikna eder ve avcı olma yükünü üstlenir. Oyun başladığında saklananlar devasa bir çocuk oyun odası gibi tasarlanmış, rahatsız edici bir labirente salınır. Canlı renkler ve eğlenceli estetik, duvarlarının içinde gelişen yaşam ya da ölüm mücadelesiyle rahatsız edici bir tezat oluşturur. Saklananların saklanmak için sadece iki dakikası vardır, arayanlar serbest bırakılmadan önce. Panik başlar, anahtarlarıyla yeni geçitleri açmak ve takipçileriyle aralarına mesafe koymak için uğraşırlar. Saklananlar için kurallar aldatıcı bir şekilde karmaşıktır. Anahtarları kapıları açabilirken kilitleyemezler, bu da peşlerinden gelenler için bir iz bırakır. Kilitlerin evrensel olmadığı kısa sürede anlaşılır. Üç farklı daire, kare ve üçgen şeklinde gelirler. Bu bükülme saklananlara zor bir seçim yapma zorunluluğu getirir. Ya uygun anahtarlara sahip diğer oyuncuları bulup ittifaklar kurmalı ya da belirlenen çıkışlardan birine ulaşmak ve hayatta kalmalarını sağlamak için gerekli tam seti elde etmek için hırsızlık ve şiddete başvurmalıdırlar. Kırmızı yelekli arayanlar için görev çok daha basittir ancak daha az korkunç değildir. Bir saklananı bulup ortadan kaldırmak için otuz dakikaları vardır. Bunu başaramazlarsa kendileri elenir. Bu acımasız kural her arayanı oyunun saatinin potansiyel bir kurbanı haline getirerek amansız ve umutsuz bir avı garanti eder. Arayan. Arayanlar arasında şiddet yasaktır. Tüm saldırganlığı doğrudan saklananlara odaklar. Bu düzenleme, değişen ittifaklar ve ani ihanetlerle dolu bir manzara yaratır. Oyuncu yüz yirmi, şefkatli ve yetenekli bir kadın olarak hamile oyuncu iki yüz yirmi iki ve yüz kırk dokuzu korumak için küçük bir grup oluşturur. Ortak hedefleri saf hayatta kalmaktır. Anahtarlarını ve labirent bilgilerini bir araya getirerek karşılaştıkları kapıların kilit şekilleri tarafından yönlendirilen koridorlarda dikkatlice ilerlerler. Bu arada oyuncu üç yüz otuz üç ve değişken Namgyu arasında çok daha kötü bir ortaklık oluşur. Paylaşılan acımasızlıkla beslenen bu ikili, labirenti takip eden ve avlarını köşeye sıkıştıran son derece etkili bir öldürme ikilisi haline gelir. İşbirlikleri, birlikte öldürerek oyunun gerekliliğini yerine getirebileceklerini ve bir sonraki tura geçebileceklerini keşfettiklerinde önemli bir boşluğu vurgular, ölümcüllüklerini iki katına çıkarır.
Oyun aynı zamanda derin kişisel dramalar için bir sahne haline gelir. Bir zamanlar kahraman olan Gihun, travma nedeniyle sessiz ve ruhsuz hale gelmiş, labirenti tek bir saplantıyla takip eder. Sadece herhangi birini avlamıyor. İsyanın başarısızlığından ve arkadaşının ölümünden sorumlu tuttuğu Daeho'yu avlıyor. Takibi sessiz ve avcı gibi, bir zamanlar herkesi kurtarmaya çalışan adamdan ürpertici bir dönüşüm. Oyunlarda ihanet yaygın bir olay haline gelir. Korkuyla dolu oyuncu yüz, yoldaşını oyuncu iki yüz otuz ikiyi bir arayanın önüne atarak kapıyı kapatmak ve kendi kaçışını sağlamak için feda eder. Yeni kazandığı özgürlüğünü kucaklayarak kaçar, hayatta kalmanın söz konusu olduğu durumlarda ahlakın ne kadar hızlı kaybolduğunu karanlık bir şekilde gösterir. Oyun derin kişisel çatışmalarla dolu ölümcül bir doruğa ulaşır. Oyuncu yüz yirmi, küçük grubunu savunurken bir arayanla acımasız bir bıçak dövüşüne girer ve kazanır. Ancak kısa bir süre sonra kendi grubuna tehdit olarak gördüğü için oyuncu üç bin otuz üç tarafından sırtından bıçaklanarak trajik bir şekilde ölür. Ölümü hamile oyuncu iki yüz yirmi iki ve oyuncu yüz kırk dokuzu savunmasız bırakır, labirentin başka bir köşesinde. Gihun nihayet korkmuş Daeho'yu köşeye sıkıştırır. Suçlamalar ve itiraflarla dolu acımasız bir mücadeleden sonra Gihun onu boğarak öldürür. Oyunu geçer ama bu süreçte insanlığından bir parça daha kaybeder. Tek kelimesi, bu senin suçun, suçluluğunun ve öfkesinin muazzam ağırlığını yankılar. En yürek burkan an son dakikalarda gelir. Annesini korumak için arayan rolünü üstlenen oyuncu sıfır sıfır yedi, kendini oyuncu iki yüz yirmi iki ve yeni doğan bebeğiyle karşı karşıya bulur, onları öldürmenin ahlaki ağırlığıyla mücadele eder. Kendi zamanı tükenmektedir. Annesi oyuncu yüz kırk dokuz, oğlunun başarısız olması durumunda eleneceğini anlayarak ona kendisini öldürmesini söyler. Ancak oyuncu iki yüz yirmi ikiyi öldürmek için onu kenara ittiğinde annesi kendi elleriyle oğlunu saç tokasıyla sırtından bıçaklar, böylece iki yüz yirmi ikiyi veya çocuğunu öldüremeyecektir. Oğlunu kurtarmak için gardiyanlara yalvararak biten umutsuz, trajik bir sevgi eylemi. Ama yapmazlar. İp atlama bir sonraki oyun, labirentin klostrofobik geriliminden korkutucu bir ölçek gösterisine geçer. V I P'ler için birinci sınıf bir izleme alanının önünde bir köprü yapısında gerçekleşir. Bu meydan okuma, çocukluk oyunlarının ve üretilmiş dehşetin acımasız bir kombinasyonu olarak tasarlanmış, çok daha fiziksel olarak doğrudandır. Oyuncular, köprü görevi gören dar bir kirişle karşı karşıya kalır. Ancak ortasında önemli bir boşluk vardır ve üzerinden atlamak zorundadırlar. Amaçları bu yolu tamamen geçip diğer taraftaki bitiş çizgisine ulaşmaktır. Basit değil mi? Ancak oyunlarda hiçbir şey bu kadar kolay değildir. Ana engel ilk sezondan dev cinayet bebeği ve erkek arkadaşı tarafından tutulan mekanik bir iptir, durmaksızın metalik bir ritimle sallanır. Ölüm tuzağının devasa boyutu yeterince korkutucudur. Hareketleri en emin adımlı yarışmacıları bile dengesizleştirecek rüzgarlar yaratır. Hayatta kalmak için oyuncular süpüren ipin üzerinden bir dizi atlayışı mükemmel bir şekilde zamanlamalı ve dar, tehlikeli yolda dengelerini korumalıdır. Hepsi yirmi dakikalık bir zaman sınırı içinde.
Bu meydan okumada hata yapma şansı yoktur. Tek bir yanlış adım, bir anlık tereddüt veya ipin zamanlamasını yanlış değerlendirme, bir oyuncuyu aşağıdaki karanlık boşluğa düşürür. Yükseklik korkusunun ham korkusu, ipin ritmik tehdidi ve düşenlerin yankılanan çığlıklarıyla birleştiğinde psikolojik baskı muazzamdır. Oyun sinir, çeviklik ve en aşırı baskı altında odaklanma yeteneğinin saf bir testidir. Bu da birçok kişinin yerinde donmasına, başlamaya bile cesaret edememesine neden olur. Görünüşte basit görev, V I P'lerin büyük bir eğlenceyle izlediği insan unsuru tarafından karmaşık hale getirilir. Aynı dar kirişten geçmeye çalışan yarışmacılarla hızla bir tıkanıklık oluşur ve sınırlı alan bir savaş alanı haline gelir. Daha agresif ve düşmanca oyuncular, başkalarına karşı dönerek kendi güvenliklerini sağlamanın bir fırsatını görürler. Bir oyuncu platformdan geçtikten sonra diğer yarışmacıları itmeye başlar, ölümcül bir engel oluşturur ve daha az kişinin geçmesini sağlar. Kaostan acımasız bir strateji ortaya çıkar. Oyuncular, diğerlerinin ritmini kasıtlı olarak panik ve yanlış adımlar, zincir reaksiyonu yaratarak bozabileceklerini fark ederler. Doğru anda hafif bir itme, habersiz bir oyuncu hattını felakete sürükleyen bir domino etkisi yaratabilir. Burada ittifaklar anlamsızdır. Bu tamamen oyunun mekaniklerine ve diğer yarışmacıların umutsuzluğuna karşı bireysel bir mücadeledir. Oyun aynı zamanda acımasızca herkesin bir oyuncu olduğunu ilan eder. Yeni doğan bebek de dahil, Gihun'un bebeği tehlikeli köprüden kendisi taşımasını zorlar. İp statik bir tehdit değildir. Oyun ilerledikçe deseni değişiyor gibi görünür. Oyuncuları zamanlamalarını sürekli olarak uyarlamaya zorlar. Bu değişkenlik kimsenin basitçe bir deseni ezberlemesini engeller, kiriş üzerindeki her saniyeyi gerilim dolu hale getirir. Oyun, panik ve ihanetle doğan büyük bir eleme dalgasıyla sonuçlanır, ardından Gihun'un kendi hayatını riske atmaması için sakat bileğiyle geçemeyen oyuncu iki yüz yirmi ikinin yürek burkan fedakarlığı gelir. Gökyüzü Squid Game final oyunu, yarışmanın imza meydan okumasının adını alır ancak yeni bir psikolojik işkence biçimine dönüştürülmüştür. Yerde çizilmiş bir kalamar şekli yerine kalan oyuncular kendilerini ikonik daire, üçgen ve kare şeklindeki devasa yüksek katlı sütunlara tırmanırken bulurlar. Bu platformlar devasa bir mağara içinde baş döndürücü bir yükseklikte asılıdır. Tek bir kötü adımın ölümcül sonuçlarının sürekli ve korkutucu bir hatırlatıcısıdır. Gökyüzü Squid oyununun kuralları fiziksel yetenekten uzaklaşır ve neredeyse tamamen müzakere, manipülasyon ve ihanet üzerine odaklanır, ölümcül bir itme oyununda. Oyun her platform için bir aşama olmak üzere üç aşamada yapılandırılmıştır. Önce kare, sonra üçgen ve son olarak daire. Her aşamada grup sıralarından en az bir oyuncuyu kenardan iterek eleme kararı almalıdır. Bir veya daha fazla oyuncu zaman sınırı içinde elenirse hayatta kalanlar bir sonraki kuleye geçebilir. Bu yapı yukarıdaki güvenlikten lüks içinde izleyen zengin V I P'lerin eğlencesi için yayınlanan şeytani ve kötü niyetli bir dram sunar. Bu son oyunun ortamı ve atmosferi, insanların hayvanlar veya eğlence gibi muamele gördüğüne büyük bir ışık tutar. Doğadaki çılgın hayvanlar gibi birbirlerine dönerler. Teorik olarak her aşamada sadece minimum gereksinimi feda etmeye razı olurlarsa çok sayıda oyuncunun hayatta kalması mümkün olurdu.
Birkaçı sona ulaşabilir ve devasa ikramiyeyi paylaşabilir. Bu, nihai ödül bu kadar yakınken işbirliği yapma yeteneklerinin nihai testidir. Ancak öncü ve oyunun mimarları insan açgözlülüğünün temel bir yönüne güvenirler. Grup ilk platformda dururken ödül parasının daha büyük bir bireysel payının olasılığı düşüncelerini zehirlemeye başlar. Neden parayı sekiz kişiyle paylaşayım ki? yedi kişiyle paylaşabilirim ya da altı, hatta hepsini kendime saklayabilirim. Arkadaş değil platformlar, yoğun tartışmalar ve acımasız sosyal manipülasyonlar için arenalar haline gelir. Yarışmacılar hemen Gihun ve Bebeği en zayıf halkalar olarak hedef alır. Fraksiyonlar anında oluşur ve dağılır. Oyuncular kendi hayatta kalmaları için tutkulu argümanlar yaparken, diğerlerinin sözde zayıflıklarını veya potansiyel tehditlerini, örneğin oyuncu yüz yirmi beşin ciddi uyuşturucu bağımlılığı gibi işaret ederler. Eski rekabetler alevlenir ve yenileri oyunun doğası gereği şüphe ve saf paranoyadan doğar. Kimi eleyeceklerine karar vermek, sosyal ayıklamanın acımasız bir sürecidir, onları bir itici seçmeye ve hatta iticinin güvenliğini sağlamak için giysilerinden düzenekler yapmaya zorlar. Oyun, psikolojik manipülasyonun bir ustalık sınıfıdır. Yarışmacıları yargıç, jüri ve cellat olmaya zorlar. İttifaklar şiddetle değişir, oyuncu otuz üç bebeğin kendisinin olduğunu açıklayarak Gihun ile birleşir ve onlara karşı komplo kuran diğer oyunculara karşı dönerler. Oyun kanlı bir kavgaya dönüşür. Sadece Gihun, oyuncu üç yüz otuz üç ve bebek kırmızı daire sütununda son aşama için kalır. İki adam arasında nihai ödül için son bir trajik karşılaşma kurar. Vahşi bir bükülmede Gihun hayatta kalır ama yine de bebek iki yüz yirmi ikinin hayatta kalmasını sağlamak için kendini elemek zorunda kalır. Junhee'nin çocuğunu güvende tutma yeminini yerine getirir. Ve bu üçüncü sezondaki son oyunu tamamlar. Sizce en acımasız olanı hangisiydi? Favoriniz var mı? Seçimimize katılıyorsanız yorumlarda bize bildirin. Daha fazla Squid Game içeriği ve teorileri görmek istiyorsanız şimdi ekrandaki videoya tıklayın.